Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere eşinizi eve bağlamak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Çok güzel bir işlem. Evde hani eşinizin temizlik ya da benzeri şeylerdi ya da erkeğin eve bağlanması için ikisini de kullanabilen bir işlem. Adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte de güzel sonucu Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Değerli dostlarım, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi sevgi, sadakat ve mutlulukla geri getirir ve daha sonra tekrar güzel, mutlu bir hayat sürmenizi sağlar. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip ederlerse herkese ücretsiz yıldızname işlemi yapıyoruz. Bizi takip etmeniz yetiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerimin ücretsiz yıldızname bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz.